Senin bu nişanlın var ya, Hamsi. Deli, ben sana söyleyeyim.
Nereden nişanlım oluyormuş? Daha vermediniz bile.
Kız doğru söylüyor.
Aa, geldiler.
E oldu mu o kadar yahu, hay Allah. Aman efendim, aman hoş geldiniz.
Matmazel.
Hiçbir şey sormayın. Şayeste Hanım, yemek için hafif bir şeyler hazırlayalım Nihal'e. Doktor bey gelecek, hemen yukarı alırız.
Tamam.
Yaslan bana da istersen.
İyiyim ben, tamam.
Ne oldu?
Her şeyi berbat ettim. Her şeyi. Aptal gibi bayıldım.
Canım.
Bütün emeklerim gitti Bihter.
Seneye girersin. Hiçbir şeyin sonu değil.
Evet, hepimiz aynı şeyi söylüyoruz. Hadi çıkalım da dinlensin bir an önce.
Gel.
Ne oldu?
Ben dışarıda bekliyordum. Nihal sınava gireli bir saat olmamıştı. Telefonum çaldı, Nihal.
Ee, ne var Elif? Ne? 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 Ne?
Ne oluyor Behlül?
Niye nefes aldırmıyorsun bana? Niye sırt pırt arıyorsun beni? Yeter artık. Bırak biraz yakamı.
Ne bağırıyorsun?
E artık burama kadar geldi.
Durduk yere hır çıkaracaksın. Sonra yine birkaç gün ortadan yok olacaksın değil mi? Sen yine bir haltlar karıştırıyorsun.
Elif yeter. Yeter artık. Bitti. Ayrıldık. Bitti. Anlıyor musun? Bitti. İstemiyorum artık kızım seni. Duydun mu? İstemiyorum.
Ne oldu? Aa, buna bir şey olmuş.
Aa, ne oldu?
Behlül'ün nişanlısı da var galiba mankenlerin arasında.
Bilerek geldiniz zannettim.
Yok canım, bana ne? Firdevs Hanım ikinci Hilmi Önal zaferinden sonra buraya da koşa koşa gelir diyordum ama gelmedi hala.
Ben bir lavaboya gideyim.
Müsaadenizle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geç kalmadım ama değil mi?
Hayır hayır, yeni başlıyorduk zaten.
Elif?
Elif nereye?
Beni bugün affedin ne olur. Defileye çıkacak halde değilim.
Ya, ne oldu sana?
Gel sen içeride konuşalım.
Ne olur konuşacak halde değilim.
Elifçim.
Behlül'le mi bir şey oldu?
Bu sefer gerçekten bitti. Ayrıldık.
Ne oldu?
Hiçbir şey bilmiyorum. Delirdi birden. Ama vardır altında bir şey. Çekemeyeceğim artık.
Aa, gel bakayım şöyle.
Elif!
Behlül yine yapmış yapacağını.
Şaşırdım kaldım.